De birkaç şeyse o da bu başka şey. Emniyet Genel Müdürü de desin ki hayır desin, öyle bir şey yok desin.
Meral Akşener'in,
Birisi çıkıp bir şey desin, değil mi?
ben de merak ediyorum. Meral Akşener'in bu açıklamasıyla ilgili bir son soru daha sorayım. Sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünkü açıklamalarına geçelim. Bu e, endişeli muhafazakarlar e, şeyiyle ilgili, e, tartışmasıyla ilgili ya da bu konuyla ilgili, bu kavramla ilgili son günlerde ortaya atılan tezler. Zamanında A K P'nin yükselişe geçtiği dönemde izlediği politikalardan rahatsız olanları tarif etmek için ya da kaygılananları tarif etmek için kullanılan bu endişeli modern kavramının yerini şimdi bugün endişeli muhafazakarlar alıyor deniliyor. Yani böyle bir şey var mı yok mu? Buradan hareketle, yani az önce şu konuştuklarımızdan hareketle varsa da kim bu endişeli muhafazakarlar o zaman?
Valla benim baktığım, takip ettiğim kadarıyla bu gidişattan memnun olmayan, bu tek adam yönetiminden hoşlanmayan, Türkiye'nin yani eski rotası, AK Parti'nin eski rotasından saptığını düşünen mütedeyyin bir kesim, işte bu bazılarının aşırı zenginleşmesinden rahatsız olan, ee, ben yaptım oldu politikasını beğenmeyen bir muhafazakar, AK Parti içinde muhafazakar kesim ve endişeli, gidişattan endişeli, Türkiye'nin gidişatından endişeli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim okuduğum bu. Öbür türlü biraz, evet bir arada endişeli seküler kesim vardı. Onlar laiklik meselesinden falan e, endişe duyuyorlardı.
Ama A K P iktidardan giderse o zaman biz bugüne kadar kazanımlarımızı kaybederiz, geriye düşeriz diyen bir endişeli muhafazakar
Hatta onları söyleyen bir grup da var. O, o,
O zaman oraya şöyle cevap verelim.
var mı? Yoksa sadece A K P'li zenginler mi,
o hayır, o
Şöyle.
zenginleşenler mi?
onu AK Parti şey yapıyor, propaganda yapıyor.
Evet.
Yok, hayır hayır.
Ben gidersem diyor, bak siz, ha ben gidersem siz ayva yersiniz diyor.
Ha, o propagandayı yapıyor da şöyle şöyle ayıralım. Şö, şöyle ayıralım. Ee, AK Parti'nin kuruluş dönemi ilk dönemlerindeki Avrupa Birliği, demokrasi, demokratikleşme, hatırlayın işte iki bin on birde iki bin yirmi üç hedeflerinin e, siyasal söylemlerinin ilk sıralarında
Tabii. Demokratik açılım.
Tabii.
parti kapatma yasak, de, ya parti kapatma kaldırılacak denilirken bugün H D P'yi kapatma noktasına, yani söylediklerinin tam tersine.
Hı hı.
Ee, Erdoğan'ın bir konuşması vardı, Sayın Erdoğan'ın işte sakın ola şahıs peşine düşmeyin falan diyor, yani ilke, ilke önemli.
Evet. Hı hı.
Şimdi AK Parti'nin ilkesel olarak o demokratikleşme, Avrupa Birliği sürecine gitme falan, o, o dönemi destekleyen, o dönemde fikir öncülüğü yapan muhafazakar aydın sınıf iki bin on on birden sonra kademeli olarak kademeli olarak partiyi terk etti zaten.
Hı hı. Evet.
Yani iki bin on dört on beşlere geldiğiniz zaman AK Parti'de muhafazakar aydın sınıftan bir tane bir tane nerede ha şey kaldı, çıkarcı aydın sınıf kaldı.
Az ha.
Fikri aydın sınıf gitti, çıkarcı aydın sınıf kaldı.
Evet.
Yani çıkarcılar kaldı. Yani parti zaten bir çıkar grubu haline dönüştü. Bir siyasal görüş veya bir şey liderlik liderliğe bağlı bir çıkar grubuna döndü. Liderliğe bağlı çıkar grubu neden söylüyorum? Çünkü Sayın Erdoğan üç gün arayla, iki gün arayla söylediğinin tam tersini söyleyip tam tersini yapabiliyor ve onu alkışlayan bir kitle oluyor. Yani ta ilke, milke, aydın sınıf falan şeyi kalmadı.
Hı hı.
Şimdi endişeli muhafazakar, muhafazakar, muhafazakar dendiğin zaman da şu da şu, şu da var tabanda.
Ama oy veren, ha, oy verenlere,
Şimdi diyor ki mesela, ya ben diyor dini in, inanç, bak tırnak içerisinde söylüyorum. Bu bir inanç. Bu bir inanç. Yani bu, bunu diyor, bunu diyor e, oralarda şuralarda konuşmasını, ya bu benim inancıma saygı gösterilmesini ve son dönemde iki üç yıldır bakın C H P lideri Kılıçdaroğlu inanç özgürlüğü noktasında önceki gün, önceki gün diyorum dün akşam şeyi vardı. E, İspanya belgeseli vardı. Hı. İspanya'ya Müslümanlar nasıl geçti? E, Vizigotların iç çatışması. Vizigotların iç çatışmasında e, şey e, ve ondan sonra e, Endülüsler oraya, yani önce şeyler Emeviler döneminde geçiyor, sonra Endülüs oluyor.
evet. Emeviler, evet.
E, ve orada oturttukları temel değer inanç özgürlüğü. Yani inanç özgürlüğünü, tamam bir vergi karşılığı oluyor. Tamam bunlar bir duygusal meseleler. Yani para, Osmanlı'da da şey vardı biliyorsunuz. Para önemli. Yani para gerçekten bizim için önemliymiş. Ama inanç özgürlüğü. Şimdi muhafazakar seçmen olarak baktığın zaman, endişeli muhafazakar seçmen olarak bak, diyor ki ben yirmi sekiz Şubat'ı da yaşamak istemiyorum.
Onların sadece
Bugünü bugün tam tersini de yaşamak istemiyorum diyor.
işte benim dediğim de şu.
Benim diyor özgürlüğüm olması lazım.
Bu, bunu, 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 bunu söylediğin AK Parti kadroları, ilçe başkanları, il başkanları, yöneticileri o kitlenin kafasına işliyor.
Tabii o
Diyor ki bak bunlar gelirse, bak bunların hepsi bir arada, o senin başörtünde çıkacak,
Başınıza bunlar bunlar gelir. Yine üniversite kapılarında beklersiniz,
yok
ne böyle
sokulmazsınız.
başörtüsü çıkacak ama orada da orada da şunu var.
olacak, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar diye yapıyorlar.
O, orada da şu var.
Ama benim benim kastettiğim başka.
Bakın son birkaç haftadır birkaç haftadır şeyleri söyleyeyim, izlenimimi. Bu e, bu yani uzman olmayanların önüne gelenin İslam'ı konuşması, inancı konuşması mesela bu camialarda rahatsızlık yaratıyor. Bu benim inancım diyor, geçiyor.
Tamam.
Ge- geçti. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun mesela bu konulardaki açıklamaları önemliydi. Biz diyor insanların kılık kıyafetiyle uğraştık diyor. E, geçmişte diyor. Bize ne kılık kıyafetten diyor. Ya biz biz diyor insanın beynine, ben de onu insanın beynine bakmak, kafasına bakmak, projelerine bakmak, gelişmesine bakmak.
Ama o zaman o A K P'nin propagandası işe yaramıyor olmalı. Böyle düşünüyorsa muhafazakarlar.
Propagandası, şimdi insanlar arada kalıyor tabii. Yani tamam Kılıçdaroğlu bir şey söylüyor, bu, bu şeyler, inanç özgürlüğünün bir, bir nokta söyleyeyim.
Burada
İnanç özgürlüğü bugün dünyada, özellikle Avrupa üzerinden söylüyorum. Türk göçmenler, Avrupa'ya göç, işçi olarak gidenler hep sosyal demokrattır. Almanya'nın büyük şeyi sosyal demokrattır.
tabii. Orada çünkü inanç <laughs> özgürlüğü.
Niye? Çünkü inanç özgürlüğünün temeli sosyal
Olmazsa olmaz ki
Tabii.
demokrattır.
muhafazakar bir şeyde yapıda olmaz.
Şimdi Türkiye'de bunun yerleşmesi de yerleşmesi de bir şey alıyor, süreç alıyor. Hı. İnanç özgürlüğünün, inanç özgürlüğü şudur. İsteyen istediğini Diğeri de benim inancımdan değilsen şeriatta şeyde ne diyor? Şeriat derken tırnak içerisinde gerçi şey değil.
E ama
E, kamuoyunda bilinen şeyle hani ben dolar filan endeksinde söylerken bir, bir tarikat geldi öbürünü ilk öbürünü öldürüyor.
neydi?
Bu arada ben bu inanç
<laughs>
Şey
özgürlüğü kavramının da sadece inananları, inançları e, kapsıyor olmasını da doğru bulmuyorum.
değil tabii canım, inanmayanlar da. Canım,
İnanmayanların da
Herkesi
inanmamak da bir inanç ama.
inanç, tabii
inanmamak da bir inançtır
İnanç tabii.
inanmamak da inanç özgürlüğüne giriyor.
tabii.
Asıl bugün bu tehlikede.
Şimdi tabii bak burada iki şey var.
Devletin bu
AK Parti kendinden olmayanı bir kere neredeyse dinsiz sayacak, Hı. hain sayıyor. Bir de onu da ilan ediyorlar yani. İYİ Parti'den misin? Gelecek Parti. Hele o, o iki parti Gelecek ve Deva'daysan tam hainsin zaten. <laughs> O, o, ihanet içindesin. Onlar belli.
Evet, büyük ihanet.
Abi, münafık oluyor o.
Öbürküler, ha, öbürküler şimdi bu kırmak için bu şeyi, algıyı.
<laughs>
Bu çünkü çok uzun süredir yirmi yıllık iktidar ve bu algıyı yarattı yani. Bunlar bakın ha dedi. İstanbul, Ankara gibi belediyelerin C H P'ye geçmesi ve o belediyelerin uygulamaları bence bu algıyı yavaş yavaş kırıyor. Çünkü İstanbul'da yaşayan, belediyede çalışan, çünkü belediye çok, İstanbul Belediyesi yirmi beş sene yönettiler ve bir çok geniş bir ağ vardı ve belediye çalışanların neredeyse yüzde doksanı AK Partili.
Hı.
Kadrolar, onun verdikleri taşeronlar AK Partiliydi hep. O çiçek böcek işlerini yapanlar falan. Şimdi onlara karşı İmamoğlu böyle bir şey yapmadı. Hani bunları atalım, kendi elemanlarımızı koyalım gibi bir şey yaptı.
O çok büyük risk ama.
Ankara, Ankara bak çok büyük risk, oraya
İşini iyi yapan liyakat sahibi.
Çok büyük risktir o.
geleceğim. Tabii, tabii. Ankara da yapmadı ve risk alarak yapmadı.
Risk alarak yapmadı.
Dediği doğru.
Evet.
Çünkü buradaki adam işini yapmazsa ben demem ki ya o diyelim ki her taraf güzel bahçeler vardı, kötü oldu.
Hı hı. Hı.
Hı. Oradaki adamlar kasıtlı olarak çalışmıyor olabilir. AK Partilidir.
Tabii.
İmamoğlu'na kazık olsun. Ama ben seçmen olarak derim ki İmamoğlu geldi yapamıyor derim.
Hayır, kasıtlı olarak kasıtlı olarak çalışmamayı bırakın, dışarıdan başka devreler, şeyler, unsurlar devreye girer ve o işçiler üzerinden, o çalışanlar üzerinden otobüs şoförleriydi, bilmem temizlik işçileriydi, temizliği toplama, otobüsü arızalandır, şunu yap, bunu yap, büyük risktir bu.
Tabii ki. Örgütler.
Evet.
Ha,
Ama bu riski göze aldılar.
Bu riski göze
bu riski göz.
Öbür, öbür türlü de çok büyük riskti. Yani bir anda gelip kıyım
Tabii.
Tabii.
yapsalardı, ha o zaman AK Parti'nin ekmeğine yağ sürmüş olurlardı.
O da. Tabii.
Kesinlikle.
Ha falan.
Tabii. Peki o zaman geçelim yavaş yavaş Cumhurbaşkanı açıklamalarına. Varsa bu konuda söyleyeceğiniz.